2025-2026 yaz transfer dönemi hızlı başladı. Fenerbahçe transfer dedikoduları, Kadıköy'de yaz sıcağı kadar hararetli bir transfer dönemi yaşanıyor. Üst üste kaçan şampiyonluklar sonrası Fenerbahçe camiası sabırsız, tribünlerden yönetim ve teknik heyete yönelik eleştiriler sosyal medyada yönetim istifa etiketiyle yankılanıyor. Geçen sezon büyük umutlarla gelen teknik direktör Jose Mourinho'nun geleceği belirsizliğini koruyor. Sözleşmesi 2026'ya kadar devam eden Portekizli efsaneyle yola devam edilip edilmeyeceği net değil. Başkan Ali Koç'un kafasında soru işaretleri olduğu, yönetimde de Mourinho'ya destek azaldığı konuşuluyor. Bu belirsizlik ortamında kulislerde yeni hoca adayları dolaşmaya başladı. Türkiye milli takım hocası Vincenzo Montella ile menajerler aracılığıyla ön temas kurulduğu, yerli alternatifler arasında ise Sergen Yalçın ve Nuri Şahin isimlerinin geçtiği iddia ediliyor. Transfer cephesinde ise Fenerbahçe'nin hedefinde genç ve yetenekli isimler var. Sarı lacivertliler Senegalli 16'lık süper yetenek Amara Diouf'u kadrosuna katmaya çok yakın. Diouf hamlesi sosyal medyada taraftarı heyecanlandırdı. Pek çok kişi yeni bir Mane yetişiyor olabilir yorumları yapıyor. Öte yandan Celtic'in Japon kanat forveti Daizen Maeda için de girişimler ciddi. Maeda da İstanbul'un yolunu tutabilir. Ofans hattını hız ve enerji katacak bu isimlerle güçlendirmeyi planlayan Fener, orta sahaya ise sürpriz bir yıldız adayı düşünüyor. Fransız kaynaklı haberlerde City'den ayrılan Kevin de Bruyne ismi Fenerbahçe ile anılıyor. Her ne kadar bu transferin olasılığı netleşmemiş olsa da Kevin de Bruyne Napoli ile de masada. Sizce Fenerbahçe bu sene büyük transferler yapacak mı? Galatasaray transfer dedikoduları. Üst üste 3. kez şampiyonluğa ulaşıp armasına 5. yıldızı takan Galatasaray zafer sarhoşluğunu çabuk atlattı ve rotasını transfere çevirdi. Teknik direktör Okan Buruk yönetimindeki Sarı Kırmızılılar yakaladıkları dominasyonu sürdürmek ve Avrupa'da ses getirmek için kadroyu daha da yıldızlaştırma peşinde. Listenin en tepesinde öyle bir isim var ki dedikodusu bile sosyal medyada deprem etkisi yarattı. Leroy Sané. Alman yıldızın adı Galatasaray ile anılır anılmaz Twitter'da Sané Aslan oluyor etiketi trend oldu. Alman basını Sané'nin Bayern Münih'ten ayrılabileceğini yazarken elbette birçok taraftar bu iddiaya ihtiyatla yaklaşıyor.
Lazım. Abi versatil ne demek? Biliyorsam
Yok artık, rüya herhalde diyenler çoğunlukta. Ancak Galatasaray yönetiminin son yıllarda yaptığı Icardi, Mertens, Osimhen gibi sansasyonel transferler düşünülünce neden olmasın fikri de akılları kurcalıyor. Hücum hattında Dries Mertens'in vedasıyla oluşacak boşluğu doldurmak için Fiorentina'nın Arjantinli genç yıldızı Lucas Beltrán ile büyük ölçüde anlaşıldığı iddia ediliyor. Beltran'ın 10 numara pozisyonunda yaratıcı katkı verecek potansiyeli taraftarı heyecanlandırdı. Yeni Mertens olabilir yorumları yapılırken şimdi gözler Beltran'da. İmza an meselesi olarak görülüyor. Galatasaray'ın transfer stratejisi yalnızca hücumla sınırlı değil. Uzun yıllar takımın bel kemiği olan Muslera'nın vedası sonrası Sarı Kırmızılılar kaleci pazarında da aktif.
Japonya doğumlu genç eldiven Zion Suzuki, Parma için girişimler konuşuluyor. Ayrıca Nice'in kalecisi Marcin Buka ve Real Madrid'de Courtois'nın yedeği olan Andriy Lunin de listede. Savunmanın sağ kanadında da hareket var. Fransız kulübü Wolves'tan tanıdığımız tecrübeli sağ bek Nelson Semedo ile temas kurulduğu ve transferin mümkün olduğu belirtiliyor. Aynı pozisyon için yerli alternatif de hazır. Kayserispor'dan Gökhan Sazdağ ismi Galatasaray'a çok yakın. Geçtiğimiz sezonu Galatasaray'da kiralık olarak geçiren Victor Osimhen, attığı goller ve yarattığı etkiyle taraftarın gönlünde taht kurmuştu. Şimdi ise gündemde büyük bir hamle var. Cimbom, Osimhen'in bonservisini almak için Napoli ile masada. Ancak işler kolay değil. Devreye giren kulüpler arasında Al Hilal, Manchester United ve hatta PSG gibi devler var. Bonservis bedeli 85 ila 90 milyon euro bandında gezerken Galatasaray'ın bu transfer için yatırım fonu ve sponsorluk arayışlarına girdiği de kulislerde konuşuluyor. Beşiktaş transfer dedikoduları. Beşiktaş cephesinde geride kalan sezon tam anlamıyla inişli çıkışlı bir hikayeydi. Lige Şenol Güneş ile başlanmış ancak istenen sonuçlar gelmeyince Ole Gunnar Solskjaer ile yeni bir maceraya yelken açılmıştı. Manchester United'daki geçmişiyle dünya futbolunun tanıdığı Ole, siyah beyazlı takıma taze bir soluk getirdi. Göreve geldiğinde takım ligin 6. veya 7. sırasındaydı. Sezon sonunda 4.lüğe kadar tırmandılar. Kendi sözleriyle geldiğimde 7.ydik, takımı yukarı taşımaya çalıştık ve taşıdık. Listenin başında tecrübeli bir golcü ismi var. Alexandre Lacazette. Lyon'da yeniden formunu bulan 34 yaşındaki Fransız forvetle ciddi şekilde ilgilenildiği ve transferin gerçekleşebileceği konuşuluyor. Kanat forvet mevkiinde de tanıdık bir isim gündemde, Henry Onyekuru. Galatasaray'da 3 ayrı dönemde oynayıp taraftarın sevgisini kazanmış Nijeryalı yıldız, Suudi Arabistan'da Al Fayha forması giyiyor. Onyekuru transferi gerçekleşirse Süper Lig'de bir dönemin popüler sözü
Onyekuru'dan koşu var. Onyekuru yine topu aldı.
tezahüratı bu kez Dolmabahçe'de yankılanacak gibi.
Jason.
Beşiktaş'ın eksik hissettiği bir diğer bölge savunma hattı. Özellikle sağ bek mevkiine takviye arayışı AS Roma'da forma giyen milli oyuncu Zeki Çelik'i gündeme getirdi. Zeki'nin Avrupa deneyimi ve disiplinli oyun tarzı siyah beyazlıların ilgisini çekiyor. Ayrıca stoper hattına da genç ve potansiyelli bir isim bakılıyor. Portekiz Ligi'nden Z. Vitor, 24 yaşında, Nacional'de oynuyor, anlaşma sağlanabilir deniyor. Orta sahada ise Gambiyalı 20'lik Mahmudu Bajo ismi dikkat çekti. Düşük maliyetli bu genç ön libero'nun transferi mümkün görünüyor. Beşiktaş scout ekibi geleceğe yatırım yapmaktan da geri durmuyor anlaşılan. Forvet arayışında Lacazette dışında başka önemli opsiyonlar da masada. İngiltere Premier Lig tecrübesi bulunan Beto, Everton bunlardan biri. 27 yaşındaki güçlü forvet için gerçekleşme olasılığı dillendiriliyor. Ayrıca sezonu Milan'da sakat geçiren fakat kalitesine şüphe olmayan Tammy Abraham da bir ara gündeme geldi. Hatta Alman golcü Marvin Ducksch, Werder Bremen bile radara takıldı ancak bu daha zayıf bir ihtimal.
Beşiktaş bu yaz transfer döneminde adeta bir yeniden doğuş planı uygulamaya kararlı. Solskjaer önderliğinde kurulacak yeni kadro için 3 yıldızlı plan devrede. Taraftarın talebi net. Özlenen şampiyonluk için yıldızlar gelsin, gençler parlasın. Trabzonspor transfer dedikoduları. Trabzonspor, tarihi bir şampiyonluğun ardından durulan rüzgarını yeniden estirmek istiyor. Son iki sezonda teknik direktör konusunda yaşanan gelgitler nihayet camianın yüreğine su serpen bir gelişmeyle sonuçlandı. Trabzonspor, efsane golcüsü Fatih Tekke'yi takımın başına getirdi. Özellikle orta saha ve kanatlarda kaliteyi artırmak istiyorlar. İlk bombayı da patlattılar denilebilir. Avusturya Ligi'nde Rapid Wien forması giyen 22 yaşındaki Mamadou Sangare ile anlaşma büyük ölçüde tamam. MLS'de LAFC formasıyla gol krallığına oynayan Denis Bouanga ismi gündemde ve transfer ihtimal olarak belirtiliyor. 30 yaşındaki Gabon asıllı Fransız kanat oyuncusu Bouanga gelir gelmez yattara vari çalımlarıyla taraftarı coşturabilir. Ukrayna'dan gelen haberlere göre Shakhtar Donetsk'in 24 yaşındaki oyun kurucusu Artem Bondarenko ile ilgileniliyor. Gerçi bu transferin ihtimali ortada. Fakat Bondarenko hamlesi gerçekleşirse Trabzonspor'un uzun zamandır aradığı yaratıcı beyni bulabileceği konuşuluyor. Forvet hattında ise durum biraz farklı. Taraftarın gönlünde taht kuran isim, geçtiğimiz sezon kiralık olarak takımda forma giyen Paul Onuachu. Southampton'dan kiralanan 2.01 lig Nijeryalı dev santrfor attığı gollerle hem taraftarın sevgisini kazandı hem de hücum hattına büyük katkı sağladı. Şimdi Trabzonspor Onuachu'nun bonservisini almak için yeniden devrede. Bu arada Fenerbahçe ile Trabzonspor arasındaki Romulo rekabetine değinmiştik. Karadeniz cephesi de Göztepe'nin bu genç golcüsü için nabız yokluyor. Her ne kadar bu transferin Trabzon adına gerçekleşme ihtimali düşük görünüyor. Video hakkında fikirlerinizi yoruma yazmayı unutmayın.